Üniversitemizin değerli akademik ve idari personeli, kıymetli konuklar, değerli basın mensupları. Değerli konuklar, söyleşimize başlıyoruz. Bugün birbirinden kıymetli iki konuğumuz bizlerle birlikte olacak.
Aslında bomba atmıyorlarmış da F on altılarla çok alçak irtifadan uçarıp uçup orada bir ses bombası etkisi yaratıyor.
on beş Temmuz üzerine e, izlenimlerimizi ve şu anki davanın seyrini üzerine e, sohbet edeceğiz.
Onlar biraz da şeyi iyi bilirler, böyle kumpası vesaire bilirler, böyle birbiriyle örtüşmeyen olayları birbirleriyle örtüştürüp mizansen yaratmayı iyi bilirler. Akıncı davasını takip etmeye başladım ve halen de bu davaların bazı tefrik edilenleriyle vesaireyle hala uğraşıyoruz. Davaları gördüm. O Akıncı davasında yaklaşık dört yüz seksen beş tane sanık dinledi mahkeme.
Hmm.
Ve ben o sanıkların hepsinin ifadelerini bizzat dinledim. FETÖ terör örgütüyle de aslında o davada tanıştım diyebilirim.
Hmm.
Yani bu örgütün gerçekten e, iki tane kimliği var. Belki daha fazla kimliği var. Bizim hepimizin, yani burada açıkça dışarıda gördüğümüz insanlar vardı. İşte e, kimi esnafı vardı, kimi işte öğrencisi vardı. İyi kötü bunları biliyorduk. Bunlarla ilgili hepimizin de belli bir diyaloğu vardı. Ama bunların bir de bir kripto yüzü var. Gizli bir tarafı var. Şimdi bu darbe tiyatroymuş. Birkaç örnek üstünden gideyim. Aslında e, bizim en çok anlatmamız gereken şeyler de bunlar diye düşünüyorum. Akıncı davasında gördük ki Akıncı üssünde e, sivil imamlar yakalanıyor. Bunlardan bir tanesi Adil Öksüz. FETÖ'cü hesaplara sosyal medyada bakın hep Adil Öksüz üzerinden propaganda yaparlar. Derler ki işte Adil Öksüz devletin adamıydı. Devlet onu saldı, yurt dışına kaçtı. Peki Adil Öksüz devletin adamıydı. Ama orada yakalanan Adil Öksüz'le beraber dört tane daha sivil imam vardı. Bundan hiç bahsetmezler. Kemal Batmaz, Hakan Çiçek, Nurettin Oruç ve Harun Biniş. Bu adamların Akıncı üssünde ne işi vardı diye düşünüyoruz. Yani dört tane sivil imam. Hepsinin FETÖ'yle geçmişte bir bağlantısı var. Hepsi Akıncı üssünde ve civarında yakalandı. Ama bu darbe tiyatro, bu darbe işte gerçek değil. Yani tiyatro demelerinin sebebi aslında kendilerini darbenin dışında tutmaya çalışmalarının sebebi. Hep bir rüya muhabbeti vardı aralarında. İşte hocaları rüya görmüş, yakında hepsi çıkıyormuş. Ama işte sekiz senedir rüya görüyorlar. Ben şeye şahit oldum ya arkadaşlar, dolar beş lira oldu, bu hükümet gidiyor biz çıkıyoruz diyene mahkeme salonunda şahit oldum. Dolar otuz iki lira oldu, hala içerideler, yani hiçbir şey olmadı.
Yani E, bunlar bir şekilde e, biliyorsunuz bizim dinimizde doğan e, günahsızdır Hristiyanlığın aksine. E, tamamen mankurtlaştırarak vatan haini e, şekline dönüştürmüş bir örgütten bahsediyoruz.